Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İbrahim, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi koyun geldi Arap kafeye yattı. Bugün bu tarafa geldim. Şimdi burada ateşi yakacağım, çayımı içeceğim, ekmeğimi yiyeceğim, karnımı doyuracağım. Ondan sonra koyunu kaldırıp akşam saat altıya kadar da koyunların karnını doyuracağız. Arkadaşlar gece buralarda kurtlar gezmiş. Bugün zehir de saldım. Zehirle Babi'yi garip ya yukarı tepeye çıktılar.
Sözümüz bitmez. Büyük bir Partisi Bozkır Belediye Başkanı adayı Nazım.
Hey! Arkadaşlar bugün menüde ekstradan şey var. Haşlanmış yumurta var. Şu on beş yirmi gündür de maşallah tavuklar çok güzel yumurtluyor. Her gün on üç on dört tane yumurta alıyoruz. on altı on yedi tane tavuk var. on üç on dört tane yumurta alıyoruz.
Evet arkadaşlar, koyunlar gördüğünüz gibi serli yatıyor. Ben de karnımı doyurdum. Çayımı içtim. Burada gölgede biraz da ben dinleneyim artık. Çünkü havalar mevsim şartlarının üstünde bir sıcaklık var ya. Gerçek diyorum, insan gölgeyi arıyor. Evet arkadaşlar. Bahar geldi. Meşeler neredeyse açmak üzere. Bir ay sonra yaprağını çık açmaya başlayacak ama koyun halen dibinde meşe palamı diyor. Görüyorsunuz. Buralara daha ilk defa geldim arkadaşlar. Domuzlar da fazla uğramamış. İki tane ağacın dibinde koyunlar kıpkırmızıydı ağacın dibi ama kazaldan tabi kamerada görünmedi. Bak dibinde azaldı. Yavaş yavaş gidiyor. Sarı Baba. Kuzunun bir tanesi arkadaşlar yukarıda telli bir yer vardı. Oraya girmiş. İçinde dolanıyor. Girdiği yerden çıkacak kendi. Ya değilse tekrar oraya çıkmak zorunda kalacağız. Çıkamazsa tabii en sonunda yine gidip çıkarmak lazım. Bak. Meşeyi yiyen, palamudu yiyen hemen yürü yürü. Na nereye gidelim? Ulan ne güzel koyun üst tarafı yaylıyor, alt tarafı uçup gider ya.
Garip koyunun arkasında Babi burada, zehir aşağı yolun orada. Yol var aşağıda arkadaşlar orada. Tam koyunun altında. Şuna baksana nereye gider? Arkadaşlar burası neresi? Burası Cevizli Boğaz. Arap kafenin daha yukarısı. Burada şu gördüğünüz ağaçların hem hemen hemen hepsi ceviz ağacı. O yüzden buraya Ceviz Boğaz demişler. Ha, buraya sanki bu cevizleri buranın sahipleri mi dikti? Yok. Yani birkaç tane diktilerse hep sincapların hani ceviz zamanında alıp cevizi ileriki zamanda yemek için gömdüğünde bulamadıkları hep sünen cevizler. Ondan dolayı bura bir ceviz ormanı olmuş. Ama tabi bakılıp budana, budanmadığı için, sulanmadığı için, önceden baktıkları için verim varmış. Ama şimdi ağaçlar iyice körelmiş. Budak ister, dipleri çapa ister, su ister. Şöyle eski dalları kesip taze dallardan bıraksan, diplerini kazsan, yani gübresini atsan, sulasan canlanır ama tabii kime ne? Kimse bakmıyor ki bağ bahçeye. Ondan sonra işte ceviz pahalı, bahçeye bakmaz adam, patates soğan pahalı der. Ondan sonra hayvana bakmaz, süt yoğurt pahalı der, et pahalı der. Yani ne olacak bilmem bu sonu, gidişatın sonu. Emek sarf etmeden yemek istiyor insanlar. Yani bir çocuk bile önce yürümek için apalıyor.
Yani bu işler öyle. Özellikle büyük şehirdeki hele şu yeni yetişen gençlere tavsiyem, yani önün önlerine koyup da yedikleri şeyin nereden geldiğini ve nasıl yetiştiğini araştırsınlar, bir sorsunlar. Ondan sonra yani internette her şey var şimdi. Ellerinde internet var. Sorsunlar bir. O zaman belki daha iyi bir şeylerin kıymetini daha iyi anlarlar. Yani özellikle yeni yetişen gençler. Eski insanlar zaten yokluğu gördüğü için bir şeyin kıymetini çok iyi biliyor. Ama gençler yokluk görmediğini, şey görmediğini yani bilmiyorum. Benim yani gençlere bir tavsiyem, elinizdeki ne varsa onun kıymetini bilin arkadaşlar. Bulamayan bir sürü insan var. Haydi çocuklar gayrı gidiyor. Saat beş buçuk oldu. Ev varınca da saat altı buçuk olacak. Haydi yürü. Vay! Benim arka çobanım garibim karşıda arkadaşlar. Güneşten pek belli değil ama dur bakayım bir. Garip! İşte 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 işte. Orada! İşte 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 işte. Gördünüz mü arkadaşlar? Sürünün arkasında. Şimdi gelecek şurada kehte sırt var. Oraya yatacak. Oradan gidip artık ondan sonra yatmaz galiba. Çünkü ondan sonra yola giriyor koyun. Koyun arkasından gelir. Değil mi oğlum? Haydi gidelim gayrı. Arkayı topla gel. Tamam. Allah birçok insandan akıllı. Vay aslanım vay. İkinci günden ne yaşıyorsam onları sizlere aktaracağım arkadaşlar. Artık var ya gerçekten bahar geldiğini hissettirdi. Şubat ayın, Şubat'ın bugün son günü. O yüzden güzel bir hava var. Burada da Body'yi de saldım. Bugün Body de geldi. Hem Body. Ama arkadaşlar şöyle Babi'nin arkasında geziyordu. Babi'ye tabi ayak uyduramaz. Daha küçük. altı ay sonra falan Babi'ye ayak uydurur bu. Ama hiç insana falan bakmıyor yani. Çobana aramıyor. Koyunun içinde kendi başına geziyor. O yönden yani ışık saçıyor. Eğer başka bir huyu çıkmazsa mesela yumurta içmeye, ondan sonra ne bileyim Konuya komşuya ayakkabı ayakkabı götürmeye. Ha, onu yapabilir ama onu küçük yapar ayakkabıyı falan götürmesi. En şey sıkıntılı şey mesela yaylada tavuk tüneklerine girer, yumurtaları içerse o zaman sıkıntılı. Değil mi Badi? Hadi kızım. Buna arkadaşlar ikindine doğru saat iki gibi ekmek vereceğim. Çünkü bu acıkır. Yani ekmek kirki yanıma getirtmem. Çünkü öyle alışmasın. Ağaç yaşken gelir değil mi Badi? Koyunlara tuz verdim arkadaşlar. Koyunların haberi yok ha. Bunlardan kaçtım. Gelirse bunlarla beraber gelsek tuzu verdirtmezler. Taşlara verdim, şimdi taşlardan yiyecekler. Bu sene yaz bir ay erken gelecek galiba. Şimdi buradan aşağı Arap kafeye ineceğiz. Hem orada dereden sulanacak. Hem de Badi de arkadaşlar koyunun arkasından geliyor. Acıktı ama. Ne oldu Badi? Yoruldu mu kızım? He? Ama ışık var. Uzmanın da yanında stajı gördü mü değil mi kızım? Arkadaşlar görüyor musunuz domuzun yaptığı yeri? Var ya gerçekten bunda ayrı bir güç var arkadaşlar. Bir de özellikle burnu var ya. Çelik misin mübarek be şuna? Yarım metre derinliği var. Bir de artık bilmiyorum. Toprağın içinde ne var böyle, bunun sevdiği bir şey mi var? Şuraya baksana da ya. Şuna. Taşları sökmüş taşları. Böyle bir şey yok ya. Allah Allah. Şuna.
Ya bu fareyi yiyor. Fareyi deliğin içinde kovalayıp kokusundan onu takip ederek kazıyor ya da bilmiyorum artık başka bir şey var. Toprakta bunların sevdiği bir şey var. Böyle bir şey yok abi. Buraya bak, adam akşama kadar uğraşacak, bir adam akşama kadar yapamaz. Artık bu fareler meşe palamutları de, deliğine çekti de onu mu kazıyor ama bu kadar derin olmaması lazım ya. Arkadaşlar burası benim birinci yaylam. Yani burası benim koyunların ağılı. Kızım buraya gelmemize az kaldı artık. Arkadaşlar buraya gelmeye tam bir ay var. Eğer hava şartları güzel olursa bir ay sonra buradayız. Hiç burada konteynerimize de bakmadık, şeye de bakmadık. Aktı mı akmadı mı? Geçen sene bir yerinden akmışmış. Bu sene bakmadık. Bakalım. Kazma altında duruyor. Tahra duruyor. Bışkı duruyor. Hiç kimse almamış. Gerçekten var arkadaşlar. Burada uyuması çok süper. Bu suyun sesinde, derenin sesinde çok güzel uyunuyor. Bir de özellikle kuşlar dese çok güzel ötüyor. Kuzular biraz daha büyür. O zaman iyi olur. Arkadaşlar koyunun bir tanesi doğum yaptı. Daha ileriye bıraktım. Şimdi giderken onu oradan alacağım. Ama güzel ot var arkadaşlar. Bu tarafın otu on numara. Hey!